Önce müziğin eğlence tarafından bahsettiniz. Bu kastettiğiniz şey zannediyorum Türk sanat müziği icra eden insanlar için de geçerliydi, değil mi? Çünkü o minvalde konuşuyoruz. Yani e, siz kendi yaptığınız müziği eğlenceden ayırıyor musunuz?
Hayır, hayır.
O da bir eğlencedir mi diyorsunuz?
Sadece şöyle ki yani e, Türk müziğinin e, sadece ben şu tarafını, ben müzikte zaten bir fa- fanatizm, bir farklı bir e, kısıtlama düşünmüyorum. Her türlü müziği dinlerim. Sadece sahnede icra edilen müzik e, sizin doğru sanatçılığınızla çok da örtüşmeyen bir müzik. Ben o anlamda söyledim.
Ha, anladım.
Yani hareketli şarkılar da okuyabilirsiniz ama bunu okursunuz. E, yani dışarıda e, sahnelerde icra edilen şekil e, farklı. Yani o tür yemekli, e, evet, yani
Evet, kastettiğiniz şeyi anladım şimdi. Şimdi o zaman şuraya gelelim. Fahrettin Aslan bölümüne gelelim.
evet,
Çünkü bu sizin hayatınızda aslında çok önemli bir şey bence. Bir sanatçı açısından. Bir imtihan gibi bir şey. Ee, Fahrettin Aslan size bir teklif yapıyor. Ee, ve siz yani hatta bu teklifi düşünüyorsunuz da e, ve çok yüksek meblağlarda teklif ediyor bunun karşılığında.
evet, tabii,
Ama bunu reddediyorsunuz. Bana şu geliyor aklıma.
evet,
Hani bunu reddetmek kolay bir şey mi? Bir de babanız, hani tarihe geri dönecek olursak, babanız sizin aslında o tarz bir müziği tercih etmenizi istemediği için reddetmiş. Böyle okumuştum çünkü bir yerde bir kaynaktan.
tabii doğru.
Bir baba e, şeyini de e, o da aklınızdan geçti mi reddederken? Ya babam da istemiyordu gibi miydi? Yoksa gerçekten
Hayır, hayır. Şöyle, e, belki bilinçaltında olabilir, bilemiyorum ama e, zaten o yıllara gelindiğinde radyoya girmiştim ve babam benim zaten e, kulvarımı çok son derece sevgiyle e, karşılıyordu.
karşılamıştı, evet.
Bu konuda bir sakınca yoktu. Evlenmiştim, yanımda eşim vardı. Yani bir anlamda e, böyle bir baskının olabileceği bir ortamım yoktu. Benim sadece düşündüğüm şey, ben e, sekiz sene e, birebir yüksek bölümünü bitirmişim Devlet Konservatuarı'nda Türk müziği eğitimi almışım. Bu iş sadece e, nota okumak, güzel şarkı söylemek, e, nazariyatınızın olması demek değil. Bu okulun mezunlarını bu devlet okutuyor sanatçı yetiştirmek için. Ve zaten sahnelere çıkan sanatçılar bol miktarda var. Ama bu ülkenin gerçek sanatçılara ihtiyacı olduğunu hep düşünmüşümdür. Ve o yaşlarda kolay mı oldu dediniz? Çok zor oldu. Çünkü çünkü o yaşta evet o kadar güzel geliyor ki, o kadar cazip.
Çünkü çok cazip gelebilir değil mi? Kaç yaşınızdaydınız?
E, yani e, yirmi dokuz otuz yaşlarındaydım zannediyorum. E, çok genç yaşlar ve Neva e, küçüktü. Yani iki üç yaşlarındaydı. Hatta daha küçüktü. Çok sıkıntılı bir dönemdi.
Bir dönemden
Maaşlarımız çok azdı. Zor geçiniyorduk işin gerçeği. Stajyerlik vardı önce, uzun iki üç sene o devam etti. Onun için sizin gözünüzü almaması mümkün değil. Gözleriniz kamaşıyordu. Hem bir şöhret sizi çekiyor, cezbediyor. Hem para önemli bir şeydir insanın hayatında ama ben dediğim gibi e, sadece e, nazariyat, solfej, müzik öğrenmenin ötesinde o okulun bana verdiği görüşü, o e, doğru olması gereken
görünür olma.
Hazmetmiş bir şekilde. Evet.
şeyi e, muhafaza etmeyi başarabildim ve kabul etmeyeceğimizi bildirdik.
Peki sonradan, yani yıllar geçtikten sonra pişmanlık duydunuz mu bu kabul etmediğiniz, reddettiğiniz için?
O kadar doğru bir şey yapmışım ki e, ve hep kendimi tebrik ederim bu konuda.
Gerçekten.
Aferin, aferin sana derim. E, o yıllarda bunu e, reddedebilmeyi başarabildin. E, bugün belki de tabii çok e, sağlam bastığımı hissetsem de e, hayatlar farklı yerlere doğru akabilir, gidebilirdi.
Ay, hayatınızın bir döneminde şöyle bir olay başınıza geliyor. O aklıma geldi şu an. Ee, sesinizi kaybedecek noktaya geliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Sesiniz kısılıyor. Evet, konser ilk senesinde.
Konservatuarın ilk senesi.
Şimdi bu sizi korkutmamış mıydı? Çok daha genç yaşınız.
Çok.
Yani, e, daha yeni yeni heveslerle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Vallahi herhalde çok büyük mücadelelerle e, geldim diye düşünüyorum. Babamdan e, hemen hemen o mücadelemi neticelendirdim ve e, konservatuarın ikinci senesinde tekrar sevgiyle okula başladım ama bu sefer Şan hocamın bir e, yanlış e, dersi neticesinde e, üç beş ay sonra sesimde kısılmalar başladı ve hakikaten sesimi kaybetme noktasına geldim. Çıkmıyordu zaten yani. Uzun sürede bir tedavi gördüm, ameliyatlar geçirdim. Ee, tekrar Güzin Hanım'ın sayesinde bugün e, bugünlere de gelebildik.
Peki seste bir farklılık oluyor mu ameliyattan sonra?
Şükürler olsun. Ben öyle zannediyordum. Sesimin yarısı gitmiştir diyordum.
Ya da yani ses renginizde bir farklılık da olabilirdi yani.
Şimdi şöyle e, sesi yanlış kullanmaktan dolayı bu araz çıkıyor. Ses tellerinde bir nodül, sesi zorlamaktan, yanlış kullanmaktan. O nodül küçük bir e, ödem, e, et parçası gibi diyelim. Yani küçük bir ödem. Ama ondan dolayı e, seste kısılmalar başlıyor. E, ve dolayısıyla kısa bir süre sonra da yine sesi yanlış kullanmaya devam ettiğiniz müddetçe e, o artık sesin tamamen çıkmamasına neden oluyor.
Ama ameliyatla alındı ve sonradan da e, yaklaşık bir sene kadar ses terapisi ve doğru teknikle o yerimizden tekrar e, yani yanlış kullandığımız yerden doğru olan şekle getirildi. E, ben de çok büyük çaba sarf ettim ve e, o yıllarda tabii hep ağlardım.
Ha, aklınıza gelmiş miydi?
Çok üzülmüştüm.
Mesela bir insan sesini kaybedince sonuçta müzik yapmak isteyen bir insan, söylemek isteyen bir insandan bahsediyoruz burada. Alternatif yapmayı düşündüğünüz bir şey oldu mu? Mesela e,
Asla hiçbir şey düşünmedim. Benim, evet, e, yok yok sanatın e, yani belki e, müzikle uğraşmasaydım ki başka bir yönünü düşünmedim ama ya e, moda üzerine e, ya da dekorasyon üzerine çalışabilirdim belki.
başka bir e, işte sanatın başka bir tarafı olabilir.
Ama asla böyle bir şey düşünmedim. E, hatta bazı hocalarım hiç sesim çıkmıyordu. Yani konuşma sesim dahi yoktu benim. E, bu tedaviler sırasında hocalarıma yalvarırdım. Ne olur hani e, ben gerekirse solfejimi ıslıkla yapayım.
Ki öyle de yapmışsınız zaten.
Evet, bazı derslerde yaptım.
Evet.
Bu dönem beni işte şey yaparsanız ben işte ikinci döneme sesim çıkacak ve o zaman filan. E, ben, onların hiçbiri inanmıyordu buna ve bana e, birkaç hocam da artık sen bu işi bırakmalısın. Çünkü yavrum e, hayatın başındayken başka bir meslek seç, bir bankaya girebilirsin, bir şey yapabilirsin. Ben de hayır diyordum. Ben ben sesimi açacağım, sesim çıkacak ve ben sanatçı olacağım.
Az bizden hiçbir şey kurtulmuyor değil mi?
Ve evet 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 ama çok büyük mücadeleler. Bunlar şu anda konuşurken belki şey yapıyor ama e, çabuk ve hoş geçiyor ama o yıllarda çok zordu.
Siz herkesin kulağına e, çok güzel olarak çalınan bir e, besteyi seslendirmiştiniz ve onunla da aslında tanındınız. Çok aşığım var diyorlar şarkısının normalde hani mesleki anlamda sizin e, yıllar yıllarınızı vermiş olmanıza rağmen bu meslekte bir şarkı sizi bambaşka bir boyuta taşımış oldu insanların gözünde.
Birazcık daha insanlara önüne çıkardı.
Evet, tanı tanı
Aslında nar çiçeğim var ondan önce.
evet.
E, nar çiçeğimle çok daha bütünleşmiştim ama tabii daha çok sanat e, camiası e, o şekilde tanıyordu. O dizide işte dizilerin gücü, Ihlamurlar Altında dizisiyle bu biraz daha e, göz önüne, daha gençlere
Evet, gücü. <laughs> E, bu göz önün, evet, gençlere e, hitap etti ve ulaştı.
ulaştırdı.
Ben e, olumlu bence. E, siz e, peki bunu kariyeriniz için ne kadar önemsersiniz bu e, aşamayı?
Tabii.
Yani meslek hayatınızdaki bundan sonraki aşaması, aşamayı.
Şöyle, çok aşığın var diyorlar dediğiniz şarkı benim dokuz sene önce seslendirdiğim bir şarkı. O Eylül şarkıları C D'si benim dokuz sene önce yaptığım bir C D.
Evet.
Ee, şunu düşünüyorum, ne güzel bir şey ki ben dokuz sene önce yaptığım bir C D'deki bir şarkı e, o günlerden bugünlere O gün de aynı sevgiyle e, kucaklanmıştı bu C D. E, hala e, en özel C D'lerinden olduğu hep söylenir bana. E, Eylül şarkıları ve hala bugün dinleniliyor. Hala e, müzik marketlerde oluyor. Bu bizim için çok güzel, doğru e, çizgide olduğumuzun da bir göstergesi. İnsan doğru şeyler e, yapmayı hedeflediği zaman e, mutlaka geç de olsa, bugün ben elli üç yaşındayım, e, geç de olsa e, neticesinde o emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Yeter ki siz doğru ve düzgün olun, işinize saygı gösterin, ülkenize, e, topraklarınıza, insanlarınıza saygı gösterin. Bunun karşılığını veriyor Allah'ım.
Sularda hülyalar boncuk boncuk, sercan gibi bahardı, okşuyor elleri. Meltemlerde burcu burcu sevgi. Sularda hülyalar boncuk boncuk, mercan gibi. Yıldızlar suya düşerken pul pul, akşamı yudum yudum içiyorum. Şu var ki gönlümde sensizliğe benzer bir hal, hicran gibi. Çılgınca sevmek istiyorum, benim olsun diyorum. Çılgınca sevmek istiyorum, benim olsun diyorum. Akşamı yudum yudum içiyorum.
Şu var ki gönlümde sensizliğe benzer bir hal, hicran gibi.
Sohbetimiz reklamlardan sonra devam edecek.